Evet, selamlar herkese. Ben düğün gurmesi Melike Başak. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler bu kanalda düğünlerimizde farklı nasıl aksiyonlar alabiliriz? Bunlara nasıl arkadaşlarımızı dahil edebiliriz? Bizlere büyük anılar oluşturacak e, ekipmanları nasıl bulabiliriz? Ne tür ekipmanlar kullanabiliriz? Bunları konuşacağız. Herkes düğününün çok güzel olmasını istiyor tabii ki. Buradan e, küçük detaylar gerçekten sizlere ömür boyu güzel anılar bırakabiliyorlar. Birkaç örnek vereceğim sizlere videoda yine. E, aklıma ilk gelenlerden bir tanesi şu. Ben e, bir düğünde buna şahit oldum. Bir gelinim bunu yaptı ve çok da güzel oldu. Gelinim bunu şundan dolayı yaptı. Kendi ailesinde annesi zaten ressamdı. Kendi düğününde buna yer vermek istemiş ve bence bu çok ince bir düşünce. Çok da güzel bir anı bıraktı. Bunu nasıl sağladı? Şöyle söyleyeyim. Bir tuval, e, boş bir tuval alıp bunu tabii ki şövalye ile birlikte onu düğün alanının girişine bıraktı. İstemiş olduğu renklerde birkaç e, boya kutusu da fırçalarıyla birlikte yine tuvalin hemen yanına bırakıldı. Buraya bir not düşüldü. Bu fırçalarla bir vuruş darbesi yapıl- yapılması istenildi misafirlerin. Ayrıca e, misafirler için de gerçekten farklı bir deneyimdi bence. Çünkü herkesin yüzünde bir gülümseme vardı o fırça darbelerini atarken. E, bu çok keyifliydi. Fırça darbelerini atmaya başladılar. Misal veriyorum. Ben aldım koyu bir e, boyaya bulandırıp fırça darbemi attım. Sen aldın pudra pembesi bir boyaya bulandırdın. Diğeri aldı mavi bir boyaya bulandırdı gibi bir sürü misafirlerden yana yapılan fırça darbeleriyle o tuval doldu. Şöyle ki gecenin sonunda kimisi kalp çizmişti, kimisi fırça darbesi atmıştı. Ee, gerçekten ortaya çok güzel ve e, böyle çok deli dolu çılgın bir tablo çıkmış oldu. Tabii ki gene gelinimizin annesi ressam olduğu için onu bir tık daha düzenleyip derleyip toplayarak e, gelinimizin evine çerçeve şeklinde asması için verecek. Ha, biz bunu derleyip toplayamayız ya da bir ressam bulamayız tarzında düşüncelere gerek yok açıkçası. Çünkü zaten e, sizin oraya istedikleriniz yapılacak. Yani sizler de bir not düşerek, misal veriyorum. Ben misafirlerimin bu kağıdın üzerine bir kalp çizmesini istiyorum. Her gelen misafirim lütfen bir boyayı seçip bir kalp çizsin gibi aksiyon yaratabilirsiniz. Bu bir tanesi. Bir diğeri not defteri. Aslında bu biraz daha klasik. Bunu belki birçoğunuz bilir. Girişe yine gelin hanım ve damat bey için özel bir not defteri bırakılıyor. Buna çiftimizin akrabaları ve arkadaşları Dileklerini yazıyorlar. O geceyle ilgili e, tüm dileklerini bu defterin içerisine dolduruyorlar. Burada kimisi e, on senelik, on beş senelik arkadaşlığından bahsediyor. Onu o anda gelinlikle ya da damatlıkla gördüğünden bahsediyor. Kimisi düğünün içindeki aksiyonlardan, eğlencelerden bahsediyor. Kimisi aralardaki esprilerden bahsediyor gibi gibi. Bu da bir seçenek. Üçüncüsü de şöyle söyleyeyim. Aslında gene bu not defterine ek olarak yapılacak bir şey ve bence çok eğlenceli. Not defterinizin yanına güzel parti ekipmanları, işte gözlükler, taçlar, e, maskeler koyarak, misal veriyorum. E, belirli bir grup, üç kişilik bir grup, dört kişilik bir grup bir not yazdı. O notu yazdıktan sonra şipşak makineleri var ya, fotoğraf makineleri. Onları kullanmayı bilen birini görevlendirmelisiniz bu arada. Onlar da çünkü biliyorsunuz titreme olmasın, resim düzgün çıksın gibi şeyler oluyor. Notu yazdıktan sonra orada parti ekipmanlarını takıp resim çekilip hemen çıkan resmi de notu yazdıkları sayfaya yapıştırarak e, bir anı bırakmasını isteyebilirsiniz. Böyle bir köşe yapabilirsiniz. Bence sadece not defterinindense bu tarz bir aksiyonda üzerine alınması çok keyifli olur diye düşünüyorum. Yani böyle farklı farklı konular tabii ki var, farklı farklı seçenekler tabii ki var. Bunlar üzerinde daha da farklı şeyler yapanlar, yapmak isteyenler varsa yorumlarda buluşabiliriz. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın lütfen.